Merhaba değerli Sırlar Kapısı takipçilerimiz. Bugün sizleri Türkiye'nin en köklü ve en çok hikayeye sahip cezaevlerinden biri olan Ulucanlar'a götürüyoruz. Siyasetçilerden yazarlara, gazetecilerden öğrencilere kadar birçok ismin yolu buradan geçti. Duvarlarında yankılanan anılar bize geçmişin izlerini fısıldıyor. Hazırsanız Ulucanlar Cezaevi'nin kapılarını aralıyoruz. Ulucanlar Cezaevi, Türkiye'nin en eski ve en ünlü hapishanelerinden biridir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında faaliyete geçen bu cezaevi, uzun yıllar boyunca Türkiye'nin siyasi mahkumlarına, suçlularına ve isyancılarına ev sahipliği yaptı. İçinde yaşanan dramatik olaylar burayı yalnızca bir hapishane olmaktan çıkarıp tarihin derinliklerinde yankılanan bir anıta dönüştürdü. Ulucanlar Cezaevi, Cumhuriyet'in ilanından yalnızca iki yıl sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara'da kuruldu. O dönemde hızla gelişmekte olan Türkiye Cumhuriyeti, merkezi otoriteyi sağlamlaştırmak için yeni ceza infaz kurumlarına ihtiyaç duyuyordu. Ulucanlar tam da bu ihtiyaca cevap veren bir yapı olarak inşa edildi. Cezaevinin duvarları yıllar boyunca birçok siyasi figürün, suçlunun ve masum insanın çığlıklarıyla yankılandı. seksen bir yıl boyunca faaliyet gösteren bu hapishane, farklı dönemlerde değişen yönetimler ve siyasi dalgalanmalarla şekillendi. bin dokuz yüz otuzlardan iki binlere kadar her dönemde farklı isimler bu hapishaneye konuldu. Mahkumlar arasında sıradan suçlulardan gazetecilere, akademisyenlere ve askerlere kadar geniş bir yelpaze bulunuyordu. Cezaevinde kalan mahkumların çoğu için burası yalnızca bir hapis yeri değil, aynı zamanda kişisel dönüşüm ve mücadele alanı oldu. Burada yazılan mektuplar, günlükler ve anılar, Türkiye'nin siyasi tarihine ışık tutan önemli belgeler arasında yer almaktadır. Ulucanlar Cezaevi en çok idam cezalarının infaz edildiği bir yer olarak hafızalara kazındı. Bu cezaevinde idam edilenler arasında Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan gibi devrimci figürler bulunuyordu. Özellikle bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda artan siyasi hareketlilik Ulucanlar'ı daha da önemli hale getirdi. Sağ ve sol görüşlü mahkumlar bir arada tutuldu. Bu da büyük gerginliklere yol açtı. Mahkumlar arasındaki ideolojik çatışmalar zaman zaman büyük olaylara dönüştü. Ayrıca Mahir Çayan ve arkadaşlarının burada yattığı dönem firar planları ve güvenlik önlemleriyle gündeme geldi. Çayan'ın kaçma planı bir mahkumun ihbarıyla engellendi. Bu olaydan sonra cezaevinde güvenlik önlemleri büyük ölçüde artırıldı. Ulucanlar Cezaevi yalnızca mahkumların tutulduğu bir yer değil, aynı zamanda acımasız işkencelerin uygulandığı, insanların yaşamlarının ellerinden alındığı bir mekan olarak da bilinir. yirminci yüzyıl boyunca burada birçok siyasi ve adli mahkum idam edildi. İdam edilenlerin son mektupları müzenin en dikkat çeken bölümlerinden biri haline gelmiştir. Mahkumların anlattığına göre idam gecelerinde cezaevinin sessizliği bir anda yerini korku dolu fısıltılara bırakıyordu. Mahkumlar sabaha karşı ayak sesleriyle uyandırılıyor, idam sehpasına götürülüyordu.
İdam edilenlerin son sözleri yıllar boyunca kulaktan kulağa yayıldı. Ayrıca mahkumların işkenceye maruz kaldığı da bilinen bir gerçekti. on iki Eylül darbesi sonrası burada tutulan siyasi mahkumların ağır işkencelerden geçtiği biliniyor. Elektrik verme, askı işkencesi ve hücre cezaları burada mahkumlar için sıradan birer işkence yöntemi haline gelmişti. İşkence gören mahkumların anlattığına göre bazen günlerce yemek verilmez, bazen de uykusuz bırakılarak psikolojik baskı uygulanırdı. Tüm bu yöntemler cezaevini bir cehennem haline getiriyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ulucanlar Cezaevinde gerçekleşen operasyon burayı kanlı tarihinin zirvesine taşıdı. F tipi cezaevlerine geçiş sürecinde yapılan bu operasyon sırasında güvenlik güçleri ve mahkumlar arasında şiddetli bir çatışma yaşandı. Operasyon sırasında on mahkum hayatını kaybetti. Onlarcası ağır yaralandı. O gün mahkumlar zorla hücrelerinden çıkarıldı, coplarla, gaz bombalarıyla etkisiz hale getirilmeye çalışıldı. Resmi raporlar güvenlik güçlerinin aşırı güç kullandığını ortaya koysa da olayın detayları yıllar boyunca tartışılmaya devam etti. Bu katliam, Ulucanlar Cezaevi'nin kapanma sürecini hızlandıran en önemli gelişmelerden biri oldu. Bu olaydan sonra cezaevi güvenlik açısından artık sürdürülebilir olmaktan çıkmış, kamuoyu baskısı nedeniyle iki bin altı yılında tamamen kapatılmıştı. iki bin altı yılında kapatılan Ulucanlar Cezaevi yıllar sonra bir müzeye dönüştürüldü. Bugün burayı ziyaret edenler duvarlara kazınmış mahkum yazılarını, idam sehpasını ve kişisel eşyaları görebilir. Müze yalnızca bir anı mekanı değil, aynı zamanda geçmişte yaşanan acıların unutulmaması için de önemli bir durak haline geldi. Cezaevini ziyaret edenler bazı hücrelerde esrarengiz olaylar yaşandığını dile getiriyor. Gece saatlerinde içeride fısıltılar duyulduğunu, bazı eşyaların kendiliğinden hareket ettiğini anlatan görevliler ve ziyaretçiler var. Bu durum buranın sadece tarihi değil, aynı zamanda mistik bir mekan olarak da ilgi çekmesine neden oluyor. Müze içinde mahkumların duvarlara kazıdığı yazılar, mektuplar ve objeler de sergileniyor. Buraya gelen ziyaretçiler, geçmişin izlerini birebir gözlemleyerek o günlerin atmosferini hissedebiliyor. Ulucanlar Cezaevi, Türkiye'nin en karanlık sayfalarından bazılarını barındıran bir yer. İçinde yaşanan trajediler, siyasi çatışmalar ve tarihe yön veren olaylar burayı yalnızca bir hapishane değil, tarihin unutulmaz sanıklarından biri haline getirdi. Günümüzde bir müze olarak hizmet veren bu yapı, geçmişte yaşananları unutturmamak ve yeni nesillere aktarmak adına önemli bir misyon üstleniyor. Bu nedenle Ulucanlar yalnızca bir cezaevi değil, aynı zamanda Türkiye'nin toplumsal hafızasında derin izler bırakan bir yapı olarak varlığını sürdürüyor. Bu ve bunun gibi daha fazla içerikten haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın.